Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Ee, bugün sürekli Zula oynuyoruz. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, bugün arkadaşlar oyuna yeni sezon, yeni jeton market ve yeni kaslar falan geldi. Ee, bu tabii ki de bu video sadece sezon pası inceleyeceğiz ama kaslara ve jeton markete ufaktan bir göz atacağız. Ee, şimdi abi geçelim videoya. Niye öyle tane tane güzel konuştum bu arada onu da bilmiyorum ama. Ee, şimdi abi. Ee, dur bakalım bir oyun bug'a mı girdi? Yok, bug'a girmemiş, tamam. Şimdi e, sezon pasın tasarımına bakacak olursak arkadaşlar. Sezon pasın tasarımı bence harika. Yani harika olmuş. Bu ne? Iron Man deseni falan bu bu arada ya. Oğlum adamlar Iron Man deseni getirmiş arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Aslında başta Iron Man deseni falan mı yapsak ya? Ha demişlerdi, inanmamıştım ama. Ee, neyse yüz kron var. Normalde başta elli kron verdi, burada yüz vermiş. Ee, şimdi aga Ark Garantili Kral deste, Ark eldiveni. Mesela bu ilk defa elit bir eldiven gelmiş arkadaşlar. İlk defa elit bir eldiven ve bıçakları ilk defa elit desen gelmiş. üç bin X P, e, iki bin dolar parası falan filan. Ödül yağmuru jetonu, jeton tasarımı. Bu arada sezon tasarımı olsun, launcher ekranı olsun, ne bileyim giriş ekranı olsun, tasarım çok güzel. Ben gel böyle şeylere biraz dikkat ediyorum. Elit garantili kral desteği gelmişti yeni olarak. İşte iki tane e, Z P L A X falan gelmiş. Ee, gene on haricinde iki yüz elli Z P, Elit Titanium, bin Z P, bin X P falan filan diye gidiyor. Vallahi sezon bence güzel bir sezon olmuş ya. Ben bayağı beğendim ya. Ya bir sürü yeni şeyler var aga yani. Ne bileyim Elit garantili kral desteği olsun, elit eldivenler olsun. Bu arada çıkardığı ses de Iron Man sesi yani. Iron Man e, sıkarken eliyle sıktığı şey sesi var ya, aynısı yani. üç bin beş yüz materyal. Ya tabii ücretsiz kısım kötü olmuş tabii ki de. Bayağı yani kötü olmuş ücretsiz kısım. Ee, yine üç bin beş yüz falan filan. Sonda ne veriyor bu arada? Sonda bir tane kral deste, iki tane ark garantili kral deste. Bunun garantilisi yok mu ya? Yok şey yani desen garantili. Bunun desen garantilisi yok mu abi? E kanka bunun desen garantilisi yoksa millet nereden alacak bu arada? Ya diyelim ki desen çıkmadı, ne yapacak abi? E o saçma olmuş kanka bu arada ya. O olay saçma yani de. üç adet garanti kral desteği. dört adet. iki adet ark garanti kral desteği, bilmiyorum kanka. Ee, onun haricinde kontrat ekranı falan filan yıldız mıldız koymuş halde. Bu ne yani? Ee, bakalım abi. Ee, tamamdır. Ee, yeni A K'ler gelmiş arkadaşlar bu arada. Sprey A K'leri, Z P L ödül yağmuru A K'si. Ee, yeni spreyler gelmiş bu arada. Sen bizim ev kira işte ne bileyim. Ee, Başka ne vardı? Ha, de, dikkat kolayca çıkabilir falan filan gibi işte esmiyor sprey falan. Ee, yanlış çok yanlış. Ha böyle spreyler gelmiş aga. Bunlar sınırsız veriyor mu acaba? E tabi bunlar yeni geldiği için arkadaşlar şey vermiyor, sınırsını vermiyor. Sonuçta bu sprey yeni gelmiş. İleride yeni de sınırsız da verir ama. Ee, tamamdır. Ee, Z P L ödül yağmuru A K'si var aga. Ben bunu bayağı beğendim açıkçası. Destek kasa falan filan veriyor full. Mesela sonda efsane ok destesi veriyor. Mega ocak kasası. üç günlük A K üç. Ee, sınırsız vermiyor bu arada bu. Mesela bu bana çıkarsa kötü olur çünkü bende çelik yelek yüzde on sınırsız. Destansı deste vermemiş bu arada. Full efsane. Gerçi yani yedi bin beş yüz Z P de yani ne versin onlar. Ee, mesela burada M doksan üç destesi, A K kırk yedi, e, Glock on sekiz, Bora on iki, K-Tak, L on bir, M dört. Ya desen mesen çıkartırsınız. Eklen, yüz eklenti çıkartırsınız. Vendetta falan çıkartabilirsiniz arkadaşlar buradan mesela. Kar doksan sekiz A U K, A P ve M P D yetmiş altı falan. Ee, şimdi arkadaşlar kaslara bakalım. Gene kaslar aynı ama e, resimler değişmiş de tasarımları gene çok güzel lan. Şey gibi bu, e, bunlar Razer kasları falan var diye onlara benziyor bu arada ya. Ödül yağmuru, süper ödül yağmuru jeton kasları. İçerikleri full aynı arkadaşlar maalesef yani. Artık buna alıştık yani. Ee, bir de armağan kası, armağan bir de neydi? Ödül kası mı vardı? Oğlum kasın isimlerine bak ya. <laughs> Mükafat, armağan falan filan. Garip garip kaslar harbiden ya. Ee, setler aynı arkadaşlar. Setlerde bir değişiklik yok. Ee, deste buraya eklenmemiş de. Yani zaten mantıksız olur tabii ki de. Şimdi jeton markete bakalım arkadaşlar. Gene jeton market aynı olacak tabii ki de. Horoz garantili kral deste. beş tanesi kırk beş jeton. Bu sefer de horozu getirmişler. Her hafta şey, her sezonda geliyor biliyorsunuz. Bu sezon pas e, bir ay üç günmüş. Hmm, güzel süre. Olmasa ideal süre yani. Krom kası yüz elli jeton. beş adet veriyor ama gene. E, jetonlu karakter kası üç adet yirmi beş jeton. on bin materyal bir adet. on bölümde iki yüz elliye giriyor, şimdi üç yüz elliye giriyor ya. İyice var ya abartı Zula'da ya. İblis eldiven jeton kasası bir materyal beş tane veriyor iki yüz jetona. Yapışkan bomba sınırsız dokuz yüz elli jeton ya. Sezon pasta benim say ya bildiğim kadarıyla herkesin herkes bunu anlattı, ben onu saymadım. üç yüz elli jeton veriyor. Yani altı yüz jetonu siz kendiniz kasacaksınız arkadaşlar. Yani nasıl kasacaksınız ben size söyleyeyim. Ee, hani iki yüz üç yüz kendiniz kasarsınız, ondan sonra mecburi, bak mecburi diyorum. Yani buradaki kasları alacaksınız aga. Ya mecburi abi. Dediğim gibi mecburi. Oğlum aynı şey kaçıncı kez söylüyorum neyse. Ee, mecburi. Onlar da mecburi lan. Ee, ama harbiden mecburi yani. Neyse tamam, şaka bir yana arkadaşlar. Şimdi beş tane hüküm kası veriyor. Tamam. Ee, Bu ne abi? Hüküm jeton kastı ne ya? beş bini beş yüz bin, beş bini beş yüz bin. Bu kasa markette yok bu arada ya. Sınırsız yağmur kası gene her sezon gelen kasanın aynısı aga. Sadece ismi değişmiş, rengi değişmiş. Ee, yani sınırsız olarak yapışkan bomba koyulmuş. Valla ben bu sezonu beğendim arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Sezon güzel ya. Kim ne ders desin arkadaşlar. Bence sezon güzel. Ee, neyse bu video benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.